Merhaba arkadaşlar. Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuşlarıma vitamin verdim arkadaşlar. Vitamin geçtim. Ondan sonra temizlik yaptım tüm üretimhaneyi. Hatta yerler de biraz ıslak. Arkadaşlar bazen yem kabukları falan veya şurada tüyler kalabiliyor. Onlar yere yapışmış oluyor. Mesela 2 gün veya 3 gün üst üste süpürmediğimde yere yapışıyor üzerine bastığım için. Onları burayı komple tabanı yıkadığım zaman gidiyor. Tabanı da henüz yıkayamadım bugün. Onu da söyleyeyim. Onun dışında bazı kuşlarım yuvalığa iyice girmeye başladılar. Alışlar arkadaşlar. Mesela hangisi 22 numara, telefon düşürüyordum pardon. Mesela 22 numaradaki dişimiz arkadaşlar yuvalığa girip çıkmaya başladı. Ondan sonra 23 numaradaki dişimiz erkeğimiz yuvaya girip çıkmaya başladı. Ondan sonra arkadaşlar 14 numara girip çıkıyor. 18 girip çıkıyor. 19 giriyor. Hatta 17 numaranın dişisi yok bile. Bakın muhtemelen içeride bakalım. Evet arkadaşlar burada ama yumurta yok henüz. Gördüğünüz gibi artık yuvaya girip çıkışlar başladı. 18 numarada yine öyle mesela dişi yok. Dişi yuvada, hatta çıktı bakın az önce. Çıktı. Onun dışında arkadaşlar 1 numaranın dişisi, yani lütünümüzün dişisi arkadaşlar bak yuvadan çıkıyor. Yani artık kuşlarımız yeni yerlerine alıştılar arkadaşlar. Yeni gelen kuşlarımız, ondan sonra hani eski kuşlarımız falan yeni gelen ortama, yeni gelen kuşlara ayak uydurmaya başladılar. Onun dışında bu videoda sizlere bir şey sormak istiyorum. Hani bunu yorumlarda belirtirseniz de sevinirim arkadaşlar. Buradaki Japones, dişi Japones kuşumuzu arkadaşlar şöyle göstereyim, gösterebilirsek. Buradaki dişi Japones kuşumuzu alıp bu salmadaki beyaz tepeli erkeğimizle eş atayım mı şu arkadaşlar. Gri renklerde arkadaşlar. Jumbo tepeli kendisi. Dişimiz ise normal Japones arkadaşlar. Onunla eş atayım mı ne dersiniz? Bu arada Teksas tüye girmiş arkadaşlar. Kafasından belli. Teksas kuşumuz tüy dönemine girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafa tüyleri patlamış ve bu Teksas'ımızın ilk tüyü arkadaşlar. Hani bu şekilde kalıplı da gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. İrileşti arkadaşlar. Kendisi Çekovastak bir şey arkadaşlar. Teksas ama altından güzel gelecektir kuşlar. Bu arada dişimizi poposunu indirmiş arkadaşlar. Buradaki şöyle daha net göstereyim. Gördüğünüz gibi popo indirmiş. Popoda da şişlik var. Onu da belirteyim. Videoyu şu an durduruyorum. Hemen başlatacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi oradaki dişinin poposu şişmişti. Buradaki kuşlarımız da birbirlerine kur yapıyorlar. 14 numaradakiler zaten onlar eş oldu. Erkek yukarıdaki dişinin kardeşi arkadaşlar. Erkeğimiz şu. Kardeşi. Bu erkek. Hatta bundan bir tane daha olması lazım. Ben de nerede? Yok pardon, iki taneymiş. Kusura bakmayın. Bazen kafam karışıyor. Arkadaşlar videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Biraz kısa olsun, sorun olmaz bence. Sürekli uzun video paylaşınca da olmaz. Videonun sonunda da şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Umarım mutlu olursunuz. Ben oldum çünkü. Burada bir erkeğimiz var arkadaşlar. Jumbo, gördüğünüz gibi bir tane yumurta var. Ve yanında jumbo kırığı gri bir tane dişimiz var arkadaşlar. Kalıp olarak aslında erkekle aynı kalıpta ama kırık arkadaşlar. Erkeğimiz de jumbo ama kalıp olarak biraz küçük kalmış. Ama jumbo, bunların altından güzel yavrular gelir. Bunların altından gelen yavrular her türlü çalışabileceğiniz kuşlar arkadaşlar. Bunlar da yumurta yaptılar arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Benim acilen videoyu kapatıp gitmem gerekiyor. Bir yerden telefon geldi. Önemli bir şey. Hani video çok kısa olmasın. Hem de bu yumurtayı size göstermek istedim. Onu da gösterdim arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız, bir yorum atarsanız, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.